Başlıyor şimdi, bakalım nasıl bir şey oldu. Evet. Bir şey benziyor zaten. Bakalım.
Anlamıyorum ya. Nasıl olur da bu kadar az kişi gelebilir?
İnşallah vaktinde başlar. Ha, başlıyor, tamam.
Ben ruh ikizimi buldum. Şimdi sıra sende. Gümüş.
Tebrik ederim Engin Bey.
Teşekkürler.
Çok güzel bir lansman oldu.
Tebrikler.
Teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ederim, çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tebrikler canım.
Çok kötüydü ya.
Hayır, bence harika bir fikirdi.
Ya izlemeye bile kimse gelmemiş Melis.
Fark ettim ama bu senin suçun değil ki.
Allah kahretsin ya. Ne bu böyle?
Arkadaşlar biraz sakin olun lütfen.
Nasıl sakin olayım Melis? İçeride kaç kişi vardı görmedin mi? Kendimiz yaptık, kendimiz seyrettik lansmanı.
Ben bile zor yetiştim. Bugün yani bir saat önce biten bir lansman daha vardı.
Bu mümkün değil. Başka bir lansmana çakışmayalım diye araştırma yaptık Melis.
Son anda karar verdiler. Bize de dün bildirildi. Gümüş, Şadoğlu yeni markasını tanıttı. Üstelik Bahar Hanım seni kreasyonlarından etkilenmekle suçladı.
Nasıl yani? İyi de o benim de. Ben izin verdim Mehmet onun için.
Tamam, bir saniye Gümüş. Öğreneceğiz neler döndüğünü. Başka bir suçlamalar oldu mu Melis?
Yok. Bir de Gümüş markasıyla hiçbir ilişkilerinin kalmadığını bildirdi.
Düşük fiyatla giriyorsunuz ihaleye.
Mehmet'in yeni politikasıymış.
Son anda oynamasın rakamla.
Sanmam. İşte küçük hanım da arıyor. Efendim Gümüş.
Niye bunu yaptın Bahar? Ne geçti eline şimdi?
Ben ne yaptım ki?
Lütfen Bahar, bir de böyle davranma. Biz seninle aynı soyadı taşıyoruz Bahar. Hiç mi anlamı yok ya bunun senin için?
Ah Gümüşçüm, ben sana hiçbir şey öğretememişim. İş hayatıyla duygularını yine birbirine karıştırıyorsun. Bu sadece iş. Ticarette olur böyle şeyler. Sen niye üzerine alınıyorsun ki?
Tamam Bahar. Tamam öyle olsun. Ama bu rekabet falan değil, bu başka bir şey. Eğer sen beni böyle yaparak kaçıracağını sanıyorsan... Tamam, sen ne yaparsan yap. Ben yine de başaracağım Bahar. Yap Bahar, yap.
Bugünlerde çok burnu büyüdü Gümüş Hanım'ın.
Ne de olsa yönetim kurulu başkanı kocasına güveniyor. Ama onu toz edeceğiz değil mi ortak?
Evet, onları yok edeceğiz enişte.
Hayır, aklım almıyor. Bir de siz akrabasınız.
Üstelik her sabah ve akşam aynı sofraya oturup birbirimizin yüzüne bakıyoruz.
Peki neden? Bu öfkeye sebep ne?
Onu yarı yolda bıraktığıma inanıyor. Ayrıca Mehmet'in bütün akrabaları tarafından sevildiğimi söyleyemeyeceğim.
Ama bu yapılan çok ağır bir şey. Bir aşkın bedeli bu kadar ağır olmamalı bence. Hadi seni atölyeye mi bırakayım?
Yok, yolun çok değişiyor. Ben taksiyle giderim.
Gümüş, sen niye bir araba almıyorsun? Hep sıkıntı çekiyorsun böyle, ha?
Ben araba kullanmayı bilmiyorum ki.
Ne? Sen ciddi olamazsın.
Vallahi.
Hemen derslere başlıyoruz o zaman.
Ya zaten başına bela oldum. Ehliyet kursum eksikti, o da tamam olur işte.
Aa, aşk olsun. Sizin gibi zeki bir hanıma bilmediği şeyleri öğretmekten zevk duyarım. Hafta sonu başlıyoruz derslere ona göre.
Yo, hafta sonu olmaz. Çünkü Mehmet'le tatile gidiyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki o zaman. Diğer hafta sonu olsun.
İyi. Ondan sonraki hafta sonu diyelim o zaman. Bugün için de gerçekten çok üzgünüm.
Hiç gerek yok Gümüş. Ben sana ne söyledim? Benim sözümde yenilmek diye bir kelime yoktur. Madem savaşı onlar başlattı, bize de savaşmak düşer.
Tamam. Görüşürüz Engin.